Beşinci ünitemiz ısı ve sıcaklık. Yani termodinamik kısmıyla ilgili bir ünitemiz. Burada özellikle kavramları sözel olarak çok iyi bilmelisin. Isı nedir? Sıcaklık nedir? İç enerji nedir? Bunlar nasıl kullanılır ve ne zaman değişip ne zaman madde üstünde etki gösterir? Bunlara hakim olmalısın. Burada sıcaklıkla ilgili termometre çeşitlerini ve termometrelerle ilgili işte Celsius, Fahrenheit, Kelvin'le aralarındaki dönüşümleri matematiksel olarak yapabilmelisin. Termometre çeşitlerini ve yine hangi termometrelerin nerelerde kullanıldığına hakim olman gerekiyor. Isı ile ilgili de yine burada öz ısı ve ısı sığası kavramlarını hakim olman, tanımlarını bilmen ve matematiksel modellerini ve aralarındaki dönüşümleri sağlaman gerekiyor. Burada özellikle enerjinin sıcaklıkla arttığı formülleri, hal değişimiyle ilgili formülleri yine hakim olman gerekiyor. Bunlarla ilgili grafikleri yorumlayabilmen gerekiyor ve su buz karışımları ile ilgili yine tüm veya işte ısının cisme nasıl etki ettiği, hallerini nasıl katıdan sıvıya ya da sıvıdan gaza değiştirdiğini bilmen gerekiyor. Ayrıca hal değişim ısısı, işte öz ısı gibi karakteristik özellikleri, ayırt edici özellikleri yine bilmen gerekiyor ve bunların matematiksel dönüşümlerini yapabilmen gerekiyor. Daha sonra enerji iletim yollarını biraz incelemen gerekiyor. Bunlar ne zaman olmalıdır? Nasıl, hangi binalarda, nerelerde kullanılmalıdır? Veya enerji tasarrufu için binalarda nasıl bir ısı yalıtımı gereklidir? Hangi maddeler kullanılır? Yine bilmen gerekiyor. Bu anlamda yine hissedilen ve gerçek sıcaklıkla ilgili, küresel ısınma ile ilgili yine özellikle toplumsal bilgilere hakim olman gerekiyor. Konunun en sonunda da genleşme kısmımız var. Genleşme maddelerin biliyorsun büyümesi ve küçülmesi, yani büzüşme ve genleşme olarak bahsedebiliriz. Bununla ilgili çok fazla matematiksel işlem yapmasak da bu matematiksel formüle bağlı olarak nasıl özelliklerin değiştiğini yine incelemen gerekiyor. Konuda eksiğin olduğunu düşünüyorsan video anlatım fasiküllerimizden konuyu tekrar inceleyebilir, örnekler çözebilir. Daha sonra bu konudaki testlerimizi rahatlıkla çözebilirsin. Başarılar diliyorum.